1453 yeryüzünün anası Osmanlı ona teslim edilmiş. Vallahi ne Afrika'da sömürge var, ne Asya'da Osmanlı Fatih ile. Amerikan kıtası bu yüzden keşfedildi. Amerika aramadılar. İstanbul düşünce, İpek yolu Müslümanların eline geçince 1071 Malazgirt'te başlayan bu hareketle Anadolu 1453'te Müslümanların ana ocağı haline dönüşünce Avrupalılar nasıl Hindistan'a, nasıl Çin'e gidip o insanları sömürecek yol aradılar. Osmanlı tokadının uzanmadığı bir yerden Hindistan'a gidebilmek için Amerika aramıyorlar. Deden yüzünden, dedemizin korkusu yüzünden Amerika adasını keşfettiler. Giderken oraya yerleştiler. Haydutlar af kanunu çıkarıldı Avrupa'dan ve Amerika'yı kurdular.